Sağlıklı ve kaliteli bir ilişkide çiftlerin her ikisi de birbirlerinin özel alanlarına saygı gösterirler ve sadece biz oldukları değil, birey olduklarını da unutmazlar. Birbirlerine karşı açık ve dürüst bir iletişim dili kullanırlar ve sorunlarını konuşarak çözerler. Sağlıklı bir ilişkide hiç kavga olmaz demek yanlıştır. Her ilişkide tartışmalar olur, ancak önemli olan bunun nasıl çözmek istenildiğidir. Çiftlerin tartışmayı nasıl çözmeye çalıştıkları da birbirlerine verdikleri önemi ve değeri gösterir. Sadece düşünceler ve mantık devrede değildir. Duygular görmezden gelinmez. Bu sebeple zaman zaman birbirlerine karşı nasıl hissettiklerini sormayı da ihmal etmezler. Sadece sevgi, güven, saygı değil, bunlarla beraber emek ve anlayış da gösterirler.